Hastalığım on üç yaşıma girdim. Baya, baya bir sancılarım oluşmaya başladı. Sancılarım gittikçe kötü oldu. Doktorlara gittim, hiçbir yer kalmadı, gidemedim. En son doktor kadın doğuma gittiğimde bir doktor dedi ki sen doğuştan tek bir evlilik böbreklisin. Onun dışında da senin rahimin yok. Ben dedim ki adette olamıyorum. Onun dışında da kalkıp da hiçbir yer kalmadı, gidemedim. Sonradan ben bir doktorun yanında çalıştım. Onun dışında da beni İstanbul'a gönderdi. Kadın hastalıkların doktoruna gönderdiğim zaman işte muayene etti ki dedi ki senin affedersin rahimin yok, vajen yok, evlenemezsin. Onun dışında da kalkıp hayal kırıklığına uğradım. Onun dışında da Diyarbakır Fakültesine de gittim. Aynı o şekilde söylediler bana. Onun dışında umutsuzluğa kapıldım. Onun dışında ama Allah'a şükür tekrardan doktoruma bir çare buldular bana. Ameliyat dışında yaptım. İstanbul'da oldum. Ameliyatım başarısız geçti. Onun dışında da psikolojim bozulmaya başladı. İnternetten araştırdım, bir Ünsal hocamız var. Bu ameliyatları tür yapılıyor. Ben o ameliyatlar tekrardan olmak istiyorum. Sağlığıma kavuşmak istiyorum. Onun dışında da yardım bekliyorum. Bütün Türkiye'mden yardım bekliyorum Allah rızası için.
Artık ben de mutlu olmak istiyorum. Benim de bir hayallerim var. <laughs> Lütfen sesime ses verin artık.
Ben de mutlu olmak istiyorum. Benim de hayallerim var. Ben de artık bir yuva kurmak istiyorum. Çocuk sahibi olmak istiyorum. Yeter ki sağlığıma kavuşayım. Ben hiçbir şey istemiyorum. Lütfen sesime ses verin. Çok yalnız hissediyorum. Her gün hayal kırıklığına uğruyorum. Arkadaşlarımın yanına gidemiyorum. Hep özeniyorum onlardan. Evet, ben de mutlu olmak istiyorum. Benim de hayallerim var. Arkadaşlarımı görüyorum, özeniyorum. Çoğu çocukları görüyorum, özleniyorum. Hani ben de rahatsız oluyorum artık, benim de bir yuvam olsun.
Mayer-Rokitansky-Küster-Hauser-Mayer sendromu bizim doğuştan vajen iki bölü üç üst kısmının ya da rahimin olmaması ya da kısmi gelişmesi durumunda verdiğimiz hastalığa verdiğimiz isimdir. Bu hastalık daha bebek anne karnındayken embriyolojik dönemde annede bir takım rahatsızlıklar, annenin kullandığı bir takım ilaçlar, bir takım genetik durumlar sonrasında oluşan bir hastalık olup aslında birçok hastada neden tam olarak bilinememektedir. Bu hastalıkta hastalar özellikle ergenlik döneminde gelmiş bir kız çocuğunda sekonder seks karakterleri dediğimiz meme gelişimi, pubik aksiller kıllanma olmasına rağmen adet görmemesi durumunda tanı almaktadırlar. Bu hastalığın toplumda görülme olasılığı dört bin ila beş bin kız çocukta kız, kız çocuğun bir birinde görülmektedir. Bu hastalıkta bir takım tanı yöntemleriyle tanısını koyduktan sonrasında hastalığın tedavisinde özellikle evlenme çağına geldiğinde bu hastalara bir takım cerrahi düzeltme işlemleri yapmaktayız. Bu cerrahi düzeltme işlemleriyle de hastalığın hastalığın hastalıkta önemli olan şey şudur ki döl yatağı dediğimiz bir vajen oluşturulması ya da eğer rahimi yoksa hastanın özellikle rahim nakli şeklinde olmaktadır. Cerrahi yöntemlerin birbirine üstünlükleri, avantajları ve dezavantajları bulunmaktadır. Cerrahi tedavide yüzde yüz başarı hiçbir zaman yoktur. Ancak bu hastalıkta dediğimiz gibi önemli olan bu hastalarda normal bir ilişki yolunun oluşturulmasıdır. Bu hastaların gebe kalma şansları toplumdaki diğer bayanlara oranla çok çok düşük olmakla beraber belirli tedavi yöntemleriyle az da olsa mevcuttur. Burada önemli olan şey şudur ki evlen, ergenlik çağına gelmiş bir kız çocuğunda özellikle on beş yaşından sonrasında halen eğer mens görmüyorsa bu hastaları anneleri, babaları, babaları mutlaka bir kadın doğum uzmanına, kadın doğum polikliniğine başvurmaları gerekmektedir.